Sayfa 46. Bulmaca. Eş sesli bulmaca. 100. 1. Sayı olan 100. 2. Organ olan yüz, surat. 3. Yüzmek fiili. Eş sesli sözcükler aynı şekilde yazıldıkları ve okundukları halde farklı anlamlar taşıyan sözcüklerdir. Yandaki eş sesli sözcüklerin kaç farklı anlamı olduğunu düşünüp, bulduğun kelime sayısı kadar kutucuğu işaretler misin? Sayfa 47. Bulmaca. Dur, hazırlan, geç. Yazar Şeyma Cimem. Trafik ışıkları sırasıyla kırmızı, sarı ve yeşil şeklinde yukarıdan aşağı doğru yanar. Kırmızı dur, sarı hazırlan, yeşil geç demektir. Kırmızı yandığında arabalar durur ve yayalara yol verirler. Yeşil yandığında ise arabalar hareket eder, yolcular bekler. Aşağıdaki bulmacada trafik lambası renklerinin doğru sırayla ard arda geldiği, soldan sağa ve yukarıdan aşağıya yerleri işaretler misin? Toplam kaç tane trafik lambası var?